Zaten öyle olacak. Ben başka şey yok. Logo açtı. Orada sanki burada sadece logonun reklamı gibi olmuş.
Hey, hey. S prova S 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. S prova. Şey, hey, hey, evet prova, evet prova, evet 1 2 3 4 5.
Koordinatörü Berin Hanım.
Elinize emeğinize sağlık. Çok, evet, başaramadık. Heyecan verici. Eşimle de yolda gelirken içindeki içeriye bir kez daha baktık ve gerçekten çok önemli bir katkı. Ama burada daha da önemlisi, yani bir bebeğin 4 aylık ihtiyacını ona sunmak, ihtiyacı olan ailelerin çocuklarına bu fiziksel katkıyı, bu morali, bu güzel beşiği tasarımında emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Bu katkıyı sunmak önemli, değerli ama esas önemli olan İstanbul'un bebeklerinin, yani kızlarımızın, oğullarımızın yanında olmak. Ve gerçekten dezavantajlı, gerçekten mağdur olmuş, tamam bir bebekleri doğacak ama yarın bile o bebeğin ihtiyacını nasıl karşılayacağını bilmeyen ailelerin o en zor anlarında bu fiziksel katkıyı sunmak, hem de imece usulüyle sunmak. Yani herkesin bir ucundan tutması, birilerinin bir şeyler örüp yollaması, eğitimine Boğaziçi Üniversitesi'nin katkı sunması, İstanbul gönüllülerinin ben ne yapabilirim diye çırpınması ya da İstanbul Vakfı'nın buna zemin hazırlayıp bu organizasyonu hazırlaması bir başlangıç. Bu büyümeli. Yani bunun katkı alacağı İstanbul ve İstanbul dışında daha birçok gönüllüsünün birçok katkı sunacak olan insanların olduğunu farkındayız. Zira bahsettiğimiz şey çocuklarımız. Yani çocuklarımız aslında geleceğimiz. Bir çocuk hayata ne kadar umutla başlarsa, ne kadar güzel başlarsa bir ülkenin de geleceği o kadar güzel olacaktır ve o kadar umut dolu olacaktır. Burada özellikle yine bir çocuğun o gelişim esnasında katkı alabileceği Değerli hocamız Profesör Doktor Selçuk Şirin'in gelişimle ilgili kitaplarının yine içinde olması, annenin babanın onlara bakarak çocuklarına katkı sunacak kelimeleri mırıldanması, konuşmasına, gelişimine katkı sunması, hepsi çok ince detaylar. Ateş ölçeri, biberonu, o mini minnacık çocukları, çocukların çorapları, yine dudak mendili gibi böyle çok hassas pişik kremi, güzel zıbınları, hepsi çok tatlı. Çocukluktan başlayarak bu büyük şehrin, o bebeklikten başlayarak 0-3 yaş arası özellikle gelişimine her anında katkı sunmak. Güzel bir şey söylediniz. Bir yıl boyunca ziyaretlerimize devam edeceğiz. Şimdi bunu biz verip bırakmıyoruz. Uzman arkadaşlarımız bir yıl boyunca o ailenin moral, motivasyon ve ihtiyaç noktasında yanında olacak. Orada da bırakmıyoruz. Daha sonra işte ihtiyacı olan çocuklarımıza yine kreş imkanı sunuyoruz. Yani tamamlayıcı çocuğumuzu, İstanbul'un çocuklarını bir nevi ilkokul seviyesine kadar hazırlanmasında Büyükşehir Belediyesi olarak en üst seviyede katkı sürecini planladık ve harekete geçirdik. Yani çok şey yapabilirsiniz, çok binalar yapabilirsiniz, fiziksel mekanlar oluşturabilirsiniz ama hiçbirisi şuradaki duygunun yerine geçemez. Çünkü burada söz konusu olan insan, yani bir insanın hayata başlangıç anı. Güzel bir günde bu başlangıcın yapılması da beni çok çok mutlu etmiştir. İnşallah duamız gerçekten bu şehrin, bu ülkenin ve bütün insanlığın güzel çocukları içindir. İyi güzel çocuklar hayata şanslı bir şekilde, tümden eşit bir şekilde gelir ise o dünya kesinlikle güzeldir demektir. Bunun için mücadele edeceğiz. Bu kent için bu kapsamdaki eksiklerini giderme noktasında mücadele edeceğiz. Biz de 3 evlat büyüttük ve tabii bebekliği doğal olarak ki en iyi ben bilirim demeyeceğim. En iyi eşim bilir. Ve bu o bebekliğin o anlarındaki güzellikleri, o heyecanı hep beraber yaşadık ama o hizmeti, onun belki ihtiyaçlarını en fazla anneler karşılar.